Merhaba arkadaşlar, bugün Skibidi Tuvalet'in teori videosuna hoş geldiniz. Tipim biraz komik gözüküyor olabilir. Çünkü kameranın dibine girdim şu an, tamam. Evet, bugün Skibidi Tuvalet'in yeni bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yeni bölümü derken teori videosu. Teori videosu çekiyoruz bugün. Evet. Şimdi direkt başlayalım. Evet, burada arkadaşlar bir kameramanı görüyoruz. Evet, ve burada Alpha TV'me var, değil mi? Bu Alpha TV'nin bir yüzüne bir dikkatlice bakalım. Geçen bölüm biliyorsunuz ki uzakta olduğu için tam bakamamıştık. Şimdi daha net görüyoruz. Burada Alpha TV'ni. Evet. Şimdi mor renkte bir şey. Şöyle bakın, şöyle mor renkte bakın, şöyle kılıç gibi. TV Man'de de böyle büyük bir kılıç var biliyorsunuz. Onun gibi böyle dikenleri var üstünde. Yanında da var. Böyle değişik bir şey. Bakın burada kemeri falan da varmış. Evet, ayakkabıları falan da. Bakın şöyle göstereyim. Burada da televizyonu var. Tüplü televizyon. Bu arada dün bir okul gezimiz olmuştu. Bir tane otobüse binmiştik. Fabrikaya gitmiştik. Orada bir tüplü televizyon vardı. Onun televizyonun aynısı böyle mor ışıklı bir şeydi. Yanlarında da şöyle telsiz gibi bir şey var. Bakın. TV Man'in böyle telsiz gibi bir şey var. Alpha TV Man'in. Bunları sonra inceleyeceğiz zaten. Sonraki videolarda da ne olduğunu göreceğiz. Burada biz normal bir kameramanız ve Alpha TV'nin üstüne yürüyoruz. Ve burada Alpha TV'nin bizi ne yapıyor? Ne yapıyor acaba? Evet, burada diyor ki hadi gidelim diyor. Bak duvarlanınca bak kapıların içinden geçebiliyormuş. Bak bunu ben fark etmedim. Burada diyor ki koruma diyor. Koruma. Yani Alpha TV'nin iki tane koruması var. Evet, bak içinden geçti. Bak ışınlandı ya da buraya geçti. Evet, burada TV Man'in böyle elleriyle kendini koruyabiliyor. Ve böyle elinden lazeri bir daha Skibidi tuvalete atabiliyor. Skibidi tuvalet paramparça oluyor. Burada da eliyle böyle ışınlıyor şeyin kafasını, Skibidi tuvaletin kafasını. Skibidi tuvaletin kafasıyla kapıları falan açabiliyor. Biliyorsunuz tepki verirken öyle şey yapmıştık. Şimdi bir daha izleyelim oraları. Bakın gördünüz. Bakın hiçbir şey olmuyor. Burada diyor ki kafanı bana ver diyor. Burada. Böyle yaptı. Böyle yapıyor. Evet, burada içinden geçiliyor tabii bunların. Bizim çiftler de şeyini hemen izleyeceğiz. Bak bakın kapısıyla böyle kafasıyla açıyor kapıyı. Dans ediyorlar. Evet. Ve şuraya bir daha bakabilir miyiz hocam?
Evet, burada kameramanlar var. Bakın. Bu kameraman kırmızı bir silah var. Şöyle bir kulaklık takmış normal bir kameraman. Bunda silah olan bir şey. Biliyorsunuz ki bu kameramanı biz Skibidi Tuvalet 70. bölümde görmüştük. Astro, hani şöyle bir Astro Tuvalet gelmiş diye 3 tane kolları var. O bölümün başında görmüştük. Burada da şey kameramanı var. Bu kameraman biliyorsunuz ki bizi Alpha TV'nin içine koydu. Bu da ateşli bir şey. Ve burada da dans eden bir şey var. Speakerman var. Burada da gene aynı şeyler var. Burada da Speakerman var. Normal Speakerman. Elinde de bu. Oha, bir dakika, bunu yeni fark ettim. Elinde kırmızı bıçakları var. Bunu da aynı fark ettim. Evet. Şu an izliyoruz. Bakın. Burada kiminle savaşıyordu? Bu Skibidi tuvaletler kiminle savaşıyordu? İnsanlar mı vardı? Bakmamız lazım. Kafanı bana ver diyor burada. İzleyelim hemen bir daha. Tamam. Kiminle savaşıyor bunlar? Bu ne lan? Çok değişik bir tür var arkadaşlar. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne lan? Elinde silah mı var? Bu Skibidi tuvalet mi? Allah, anlamadım he. Şöyle yapayım. Tamam. Evet. Burada yere kafasıyla açıyor kapıyı. Evet. Evet. Şimdi burada kafası kopmuş bir kameraman var. Bak, kafası daha burada. Acaba bu kameraman Skibidi Tuvalet 30. bölümdeki kameraman olmasın? Çünkü bakın, anlatayım size o bölümü. Şimdi hiç açmakla uğraşamam. Ya da televizyondan da açabilirim, bilmiyorum. Şimdi bilim adamı Skibidi Tuvalet biliyorsunuz öldü. Öldü. Ama o konteyner bak bak şu konteyner var ya, bizim konteyner. Onun teorisini de çok yakında yapacağım. Bu konteyner teorisi çok kötü. Hatta isterseniz bu bölüm 73 Part 2'nin teorisini de yapalım istiyorsanız. Yani bir dahaki bölümlerde ne olacak falan onu da yapalım. 30. bölümde bilim adamı Skibidi Tuvalet biliyorsunuz parazit geçiriyordu kameramana. Kameraman da biliyorsunuz geldi bize saldırdı. Ve bizim de kafamız olabilir mi bu acaba? Hem oraya da benziyor. Hakikat bu olabilir ha. Vallahi olabilir. Neyse. Evet, burada da bakın bir tane kameraman kafası var. Ölmüş kameraman. Burada da Speakerman'in var. Kafası yarılmış Speakerman'in. Şöyle çıkmış kafası. Burada Speakerman'imiz var. Burada da bir tane kameramanımız var. Kameramanın burası şöyle kopmuş herhalde. Evet, burada da evet.
Kahverengi pantolonlu, pantolon demişim. Kahverengi ceketli miydi? Pantolon mu muydu? Neydi? O kameramanı görüyoruz burada. Hatırlıyorsunuz ki Skibidi Tuvalet 48'de ikiye bölünmüştü bu adam. Ve burada da bir kameramanımız daha var. Bak kafasından şöyle bir şey gelmiş çıkmış. Ne olduğunu da bilmiyorum. Burada da Speakerman var. Böyle yatıyor. Ve şu yerde de garip bir şey var. Bak şöyle kırmızı bir şey var bu yerde de. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Bu da büyük kameraman şey olabilir. Defol dışarı diyor. Yani diyor ki dışarı çıkın diyor. O anlamda. Ve burada Skibidi tuvalet koruma Skibidi tuvalet. Bakın yarısı yok. Bak buradaki silah yok olmuş. Burada şey diyor. Burada ne diyor lan burada? Well done değil bu. Burada anlamadım ne dediğini. Bir dakika, çeviri yapabilirim bunu. Bir dakika, çeviri yapacağım. Çeviri yapıp geliyorum arkadaşlar. Google çeviriden bakacağım ne diyor. Evet arkadaşlar, çeviriden baktım. Şey diyormuş. Aferin, ay, tebrikler küçük kardeşim diyormuş galiba. Öyle anladım ben. Tebrikler küçük kardeşim. Öyle diyormuş. Evet, burada da bakın. Burada da o, bak videonun başında bahsettiğim elinde şöyle bir silah var. Mor bir silah. Onu kullandı burada bakın. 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 Bak bir de bağırıyor. Artık Skibidi tuvaletlerin bağırışı da böyleymiş galiba. Yine açıyoruz. Ve evet, burada insanları yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. Bakın burada şöyle insanlar var. <coughs> Elhamdülillah. Evet. Burada <laughs> şöyle insan var bakın. Kafasını konteynere vuruyor. Böyle böyle vuruyor. Ve burada Alfa TV'men bir şey patlatıyor. Bu ne abi? Kaset gibi bir şey patlatıyor. Ha, patladı. Patlattı. O ne lan? Orada bir şey vardı. Dur, örümcek gibi bir şey vardı orada. Bu ne abi? Arkadaşlar o neydi? Lan dur. Beyinleri çürümüş. Bak. Bak orada örümcek gibi bir şey var. Evet. İnsanları ele geçirmiş Skibidi tuvaletler. Oha, bizim Alfa TV'de bir koy. Beyinleri çürümüş, onları yakın diyor. Bu arada arkadaşlar ben böyle Skibidi tuvalet videolarında altyazıları çevirmiyorum. Çünkü sürpriz olsun diye ne diyormuş, ne iş yapıyormuş falan diye söylemiyorum sürpriz olsun diye. Normalde anlıyorum ne dediklerini de işte söylemiyorum. Ve evet burada Mavi ay şeyli bak. Bak görüyor musunuz? Aa, TV Woman'ı gördü, aşk acısı çekiyor. Ve evet burada. Arkadaşlar bu videoyu ben ilk tepki verdiğimde, siz de biliyorsunuz ilk tepki verdiğimde ben bunu G-Man zannetmiştim. Hakikaten de bu G-Man mi arkadaşlar? Bu G-Man'in projesi olabilir mi? Bence G-Man yani. Bakın burada el var. Kol var. Burada da kol var. Burada ayak var. Bacaklar var. Burada da iki tane. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar kamera şeyi mi artık, neyse hoparlör mü ne? Bilmiyorum. Bu G-Man'in bence klozeti arkadaşlar. Ben bence G-Man arkadaşlar. Ve bu bakın burada arkadaşlar reaktörün nasıl yapıldığını bize gösteriyor buradan. G-Man'in reaktörü nasıl yapılmış bize bunu gösteriyor buradan. Ay affedersiniz. Pardon. Evet. Öyle diyor. Ve Skibidi Bob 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 Yes Yes Skibidi W V V Skibidi Skibidi diyor. Anlaşılmıyor. Skibidici konuşuyorlar arkadaşlar. Ve bu çok önemli bir teori. Bu resmin teorisi arkadaşlar gerçekten çok önemli bir teori olacak bence yakın zamanlarda. Zaten adamların teorilerini biliyorsunuz. Değişik değişik teoriler yapıyorlar. Ve burada evet kalemlik var, matkap var, saat var. Bunu niye söyledim onu anlamadım. Ve evet en önemli teori arkadaşlar. Şimdi bu evet bu G-Man galiba. Arkadaşlar bu eğer G-Man'se de bu G-Man mi? G-Man bu net G-Man. Arkadaşlar bu G-Man'in sahte hali olabilir. Kanka arama beni ya. Arkadaşlar Enes diye bir arkadaşım var benim, biliyorsunuz, o arıyor. Boş ver. Tamam. Evet. G-Man'in burada kırmızı gözleri var. Arkadaşlar. Kırmızı gözleri var. Şey yapıyor böyle, sahte olabilir. Biliyorsunuz böyle sahte şeyler genelde böyle kırmızı gözleri oluyor biliyorsunuz. Kırmızı gözleri oluyor. Ve evet kırmızı gözleri var ve burada da böyle kafasında değişik şeyler var. Büyük ihtimal bu sahte olabilir. Belki sahte de olmayabilir. Mesela G-Man'in gözlerini nasıl değiştirebilirsin? Mesela G-Man'in gözleri bıçak soktular gözüne adamın. Bu gözünün yok olması gerekiyor. Ya büyük ihtimal bu sahte bir şey. Ama bilemiyorum artık. Dafuk bomba göre. Burada Skibidi Dom Yes Yes diyor. Ve arkasında da fabrika gibi bir yer var. Skibidi fabrikası olabilir orası. Ve bakın reaktörü de orada.
Burada diyor ki siz karışmayın falan diyor. Yani sen karışma falan diyor, sonra ışınlandı gitti. Evet, burası da çok önemli bir teori. Burada yeni titan mı yapıyorlar acaba? Yeni titan yapıyorlarmış gibi. Bak mor ışık burada. TV Man'lerin mor ışığı burada. Ve burada bir tane televizyon var. Oha, bu ne fark etti. Televizyon var. Ve burada televizyonlar, TV Man'ler var bir sürü. Bir sürü TV Man'ler var. Lan dur, ne oluyor? Evet, burada bir bak diyor. Yani şuna bir bak. Bu anlamda diyor. Kamerayı kapatıyor, sinirleniyor. Acaba ne yapıyorlar orada? Nasıl bir... Bence benim teorim şöyle. Bence orada ya yeni bir titan yapıyorlar ya da Titan TV Man'i güçlendirmek için yeni şeyler yapıyorlar. Ya da Titan TV, ama orası TV Man'in mekanı olduğu için Titan TV Man'i belki geliştirebilirler. Bence öyle bir şey. Buldum diyor. Burada anlamadım ne dediğini. Bunu çevirelim istiyorsanız. Google çevirdim. Ben yine Google çevirdim bakayım. Neyse boşver ya. Videonun sonunda şey yaparız. Evet, burayı Shorts'ta izlemiştik, hatırlıyorsunuz ki. Tepki vermiştik. C takımı toplanıyor. Evet, burada böyle el el sıkıştılar. Şey yaptılar. Evet, G-Man'in burada gözü yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Gözsüz adam, gözsüz. Bakın burada gözü yok. Ve burada da bu ne? Bu ne? Tamam, Skibidi tuvalet de. Bilim adamı, yeni bir bilim adamı geliyor galiba. Yeni bir bilim adamına benziyor. Bilmiyorum, belki bilim adamı da olabilir. Bilim adamı da olabilir. Burada Skibidi diyor. Ya bakın konteynerlar. Bu konteynerin içinde ne var abi ya? Artık lafı göster bize şu şeyleri. Aha, patlamış araba. Burada bizim içimizden geçmeye geliyorlar şimdi. Evet. FNAF jumpscare atıyor. YouTube'dan izledim. Mükemmel diyor. Şimdi saldırmanın tam sırası diyor. Sakat kardeşler diyor. Siz eve gidin diyor. Bunu zaten biliyorsunuz, çevirmiştik. Evet. Burada başındaki kalkanı çıkardı, attı. Ve burada da dans ediyor manyaklar. Okulda benim dans ediş şeklim. <laughs> Geri zekalı. Ayağı yok. Ayağı yok. Falan. Bugün bu savaş bitecek diyor burada da. Sesini açayım biraz. Şey diyor. Liderleri üstümüze getirin diyor. Üstümüze yani üst derken base'e. Canlı diyor. Manyak mısın? Burada deli misin diyor. Manyak mısın diyor yani. Diyor ki çok, çok zaman kaybetmeden getirin diyor. Şimdi bu ilk izlediğimde burada bir şeyler izliyorlar ya bak. Şurada bak. Burada bir şey var. Burada büyük ihtimal kamera offline yazıyor. Yani çok yüksek ihtimal öyle bir şey yazıyor. Ya büyük ihtimal öyle yazıyor. Bak herkes izliyor. Bak şuradaki speakerman izliyor mu? Yo. İzlemiyormuş. Burada dev bir skibidi tuvalet mi bu ne? Böyle dev bir şey var. Gözüne bıçak girmiş bir astro tuvalet var. Aa! Acaba önceki videolarda gözüne bıçak sokan şey vardı bir tek. Evet, astro tuvalet. Ve bakın astro tuvaletin kolunu kullandı yine kameraman. Ateş etti. Ve burada evet gözlüğü varmış. Bakın TV'm burada ışığı sıkıyor. Gülüyor burada. Çok komik sanki. Şimdi bir sürü astro gelecek. Evet. Şu astroları bir tanıyalım. Bu astro tuvalet zenci astro tuvalet arkadaşlar. Bakın zenci astro tuvalet. Daha demin bize saldıran buydu galiba. Bunlar roketler falan herhalde. Burada bir sürü roketler var. Bakın şunlar herhalde roket. Şu iki şeyler roket. Burada da bir tane astro tuvalet. Bu ne oğlum? Bu ne arkadaşım? Bir tane daha aynısı gibi de tuvalet geldi. Bir tane daha geldi şu üstte. Bir tane daha, bir tane. Aa, bir sürü geliyor. Burada da aynı şekilde bir skibidi tuvalet var. Burada da var bayağı büyük. Ve burada da boss astro tuvalet geliyor sanırsam. Evet geldi. Geldi geldi. O bu kim be? Arkadaşlar bunun onu satayım. Gözlere bak. Tövbe estağfurullah. Gözlere bak. Nasıl bakıyor? Bu arkadaşlar çok güçlü bir astro tuvalet. Bunu öldürmek imkansız. Yani 3 titan bunu bilmiyorum yenebilir mi? Ve evet bu astro tuvalet arkadaşlar. Evet. O astro tuvalet. Şu hala kameraman Astro'nun kolunu çaldı ya, o astro tuvalet olabilir. Gözleri kırmızı çünkü. Bakın o bir de ona benziyor. Bu ihtimal bu o astro tuvalet. Bakın çekirdek gücü de var. Ve burada bize saldırdı. Biz de kamera offline mi oluyoruz burada? Yok. Hatırlamıyorum lan videoyu. Daha bugün izledim. Burada evet kameraman. Şimdi çok kötü bir teorim var. Bakın. Yanıyor arkadaşlar. Çok kötü bir teorim. Evet.
Burada kameraman saldırıyor. Hayır. İkinizi de kaybedemem. Teoriyi birazdan söyleyeceğim. Bu teori olabilir. Burada Titan kameraman vefat etti. Evet. Burada Titan kameraman galiba öldü. Ölmüş olabilir. Çünkü bakın üstüne atladı kameraman ve burada Astro tuvalette bak sakinleşmişler yavaş yavaş. Görüyor musunuz? Astrolar öldürdü. Died. Sen öleceksin oğlum. Sen öleceksin bak. Oğlum bak. Sinirlendirmeyin lan beni. Abi bak şunların hepsi bak. Bir gün var ya bu G-Man tuvalet ölsün. Yemin ediyorum halay çekmezsem adam değilim lan. Kiminle halay çekeceğim? Dans kameranın önünde dans etmezsem benim ismim de Yiğit Efe değil lan. Hadi bakayım şimdi görüşürüz arkadaşlar. Teorimiz bu kadardı. Diğer videonun teorisini de yapacaktım ama ben şimdi arkadaşımı arayayım. Beni aradı şimdi. Bir de o arkadaşım birazcık şey bir arkadaşım biraz. Neyse boşver. Evet, kapatıyorum, hadi görüşürüz.